Evet, herkese musmutlu günler diliyorum. Bugün hayatınızda sonsuz para kanalları ve sonsuz mucizevi güzel şeylerle karşılaşmanızı diliyorum. Esenlik, mutluluk ve hayatınızda var olan insanlara lütfen ama lütfen ışık olmayı unutmayalım. Evet, Theta Healing. Theta Healing çok güzel bir alan. Önce Theta Healing benim yaşamımda ne gibi katkıları oldu? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum size. Theta Healing belli bir süre panik atak rahatsızlığım oluşmuştu ve çözümü artık bulunamıyordu ve uzun zamandır araştırdım. Dedim ki bunu bir çözüm bulmam gerekiyor. Ne yapabilirim? Sonra Theta Healing'le tanıştım ve Theta Healing'le var olan korkularımı yendikten sonra bende var olan bu hastalıksal durumun gerçekten şifalandığını gördüm. Evet, korkularım sebep oluyormuş. Yani küçüklüğe dayanan ve kendimle ilgili var olan korkulardan dolayı oluşturduğum bir durummuş. Evet, ne yaptı Theta Healing benim yaşamımda? Şunu söylemek istiyorum. Evet, yaşamımı çok güzelleştirdi. Bir kere yaşamım güzelleşti, insanlara bakış açım değişti, insanlarda var olan durumların aslında benim algıma göre şekil aldığını gördüm. Yani Theta Healing'le korkularım çıkarıldı. Tabii zamanla oluyor bu. İlk önce eğitimi aldıktan sonra bir kendinizi sorgulama dönemi oluyor. Ama iyi ki almışım, iyi ki devam ediyorum, iyi ki insanların hayatına tekrar ışık olmaktan çok mutluluk duyuyorum. Bir kere Theta Healing'den sonra, hayatım değiştikten sonra bilinçaltı dönüşüm metotları ile ilgili bir eğitim almam gerektiğini düşündüm. Çünkü dedim ki bilinçaltı öyle bir havuz ve benim atalarım neler ekti, bunları bulmam gerekiyor dedim. Ve sonra bilinçaltı dönüşüm metotlarının eğitimini aldıktan sonra baktım ki hiçbir şey bana ait değil. Atalarım ekmiş, teşekkür ediyorum onlara bu arada. İyi ki benim atalarım oldular. İyi ki öyle bir ataya sahip oldum. Hepsinin ant ve yeminlerini tespit ettik. Ant ve yeminleri biliyorsunuz nedir? Ant ve yemin kişinin veya atasının söylemiş olduğu en ufak bir kötü söylem, iptal ediyorum ben söyleyemiyorum. Pek kötü cümle kullanamıyorum. Yani işte senin çocuğun şöyle olsun, iptal ediyorum. İşte senin çocuğun şunlarla karşılaşsın gibi kelimelerle karşılaştığınız zaman bu bir ant ve yemindir. Aslında bir büyü etkisi vardır. Yani 7 göbek 7 neslinizle de bağlantılıdır bu durum. Sonra onları çözdüm, onları hallettim. Ondan sonra dedim ki daha çözülmeyen şeyler var. Bir dedim bir numeroloji ilmine bir değinelim. Birden oluşuyor bunlar. Yani hayatımız serüvenlerinde birden arka arkaya oluşan durumlar. Ama iyi ki oluşmuş çünkü şu an zihnimle artık kendi vücuduma hükmedebiliyorum. Zihnimle artık vücudumu seviyorum. Zihnimle artık Güzel veya olumsuz bir durum olduğunda da onu pozitife hızlıca çevirebiliyorum. Evet, bunları siz de yapabilirsiniz. Theta Healing'i yaşamınıza soktuktan sonra gerçekten ama gerçekten samimi bir şekilde şunu söyleyebilirim. Çok şeyiniz değişecek. Yani bakış açınız, insanların size neden o şekilde davrandığını veya niye onları yaşadığınızı da anlıyorsunuz. Evet. Bir kere <laughs> beynimin artık %95'ini kullanır hale geldim. Çünkü şiir ötesini hayatıma soktum. Yani bilinçaltı dönüşüm metotlarıyla sonsuz nuru hayat ötelerini hayatıma sokmuş oldum. Bu demek oluyor ki artık zihninizin %95'ini aktif hale getiriyorsunuz ve artık Yüce Yaradan'la Theta frekansında çıkmadan bile, varoluşun 7. seviyesine çıkmadan bile sezgisel duyularınız açılmış oluyor. Evet, bunu herkes başarabilir. Bunu başarabilmek tabii ki de önce bir süreç gerektiriyor. Yani kendinizi bulmanız gerekiyor. Bir şeyler ters gidiyor. Evet, o ters giden şeylerin neden kaynaklandığınızı önce bir kendinize sorun. Yani ben önceki beni anlatıyorum. Dışarıyı suçluyordum, çekiliyordum kenara. Böyle bir şey yok. Yani dışarıyı suçladığınızda kendinizden kaçacaksınız. Ne kadar ve ne zamana kadar kaçış gerçekleşecek? Evet, yüzleşmeyi deneyin önce kendinizle. Neden onları yaşadınız veya neden hep aynı sirkülasyon şeklinde aynı kişiler hayatınıza geliyor? Bunları sorguladığınızda cevapları yavaş yavaş Yüce Yaradan ve size sezgisel boyutlarınızla birlikte cevaplarını vermeye başlıyor. Şunu anladım, Theta Healing benim hayatımda çok şey değiştiriyor ve halen daha değiştirmeye devam ediyor. Bizler şifa verdiğimizde dediğim gibi frekansınız yüksek olmalı. Güne her zaman frekansınız yüksek olarak başlamalısınız ve sizi aşağı çekecek, sizi negatiflerinden etkileyecek insanlardan zaten otomatik olarak Yüce Yaradan ve frekanslar sizi çıta olarak üste taşıyor ve anlıyorsunuz ki o insanlarla artık sokakta bir merhabanız oluyor. Daha da ileriye gidemiyorsunuz. Evet, kendinizi geliştiriyorsunuz. Kendinize çok şey katıyorsunuz. Dediğim gibi atalarınızdan ekmiş olduğunuz durumlar sizin kaderiniz değildir. Yani kaderiniz, gerçek kaderiniz ne zaman gücünüzü ele aldınız, ne zaman kendi özbenliğinizin farkına vardınız, işte o zaman gerçek siz ortaya çıkıyor. Yani beklentiyi sıfırda tutup o beklentinin önünüze getiren koşul ve durumları çok güzelleştirdiğini gördüğünüzde, geçmişle alakanız bittiğinde, yani artık geçmişte bağınızı gerçekten artık sıfıra indiriyorsunuz. Çünkü geçmiş yaşandı, bitti. Geçmişin arkasından koşturmak hala o durumun sizin önünüze gelmesine sebep oluyor. Atalarınıza çok iyi konuşun. Şu an bile durduğunuzda atalarınızla ilgili olumlu şeyler söyleyin. Annelerinizi, babalarınızı eleştirmeyin. Evet, eleştirirseniz ona dönüşüyorsunuz. Bunu da söylemek istiyorum.
Eleştirme bittiğinde, yargılamanız bittiğinde sonra vücudunuz kendinize geliyor ve vücudunuz artık otomatikman kilo vermeye başlıyor. Vücudunuz artık kendi özbenliğini bulmaya başladıkça gereksiz yeme, gereksiz alışveriş, gereksiz sizi tatmin edecek şeyler artık minimuma çekilmiş oluyor. Hayatınızda neleri kazanıyorsunuz? Bir kere frekansınız güne yüksek başlıyorsunuz. Her şeyin mümkün olduğunu, bu hayatta her şeyin çok iyi ve değerli olduğunu ve Yüce Yaradan'ın vermiş olduğu bu yüzü, bu cildi, yani kendinizle aynaya baktığınızda her şeyinizi sevmenize sebep oluyor ve bu da neye sebep oluyor? Şüküre sebep oluyor. Teşekkür ediyorsunuz her gün uyandığınız gün için. Sahip olduklarınız için teşekkür ediyorsunuz. Zihninizin sonsuz bolluk içinde olduğunu fark ediyorsunuz. O yokluk kelimesi veya kıtlık bilinci dediğimiz bilinç normal ataların ekti. Çünkü ataların göçebe bir yaşamdan geliyor ve bugünü vardı, yarın bir şeyleri idareli kullanmak zorundaydı. Ama şimdiki duruma baktığınızda evet, sizin gereksiz ihtiyaçlarınız bitiyor. Gerçekten ihtiyacınıza olan şeyler hayatınıza girmeye başlıyor. Çok çok daha güvenli, çok çok daha size özgüvenli insanlar gelmeye başlıyor. Sizi keşfetmeye başlıyorlar. Sizi keşfedip sizinle sohbet etmek istiyorlar. Ya çok değişik güzel şeyler hayatta var oluyor. Evet, bu bir imkansız diye bir şey yok. Yani bu hayatta Yüce Yaradan sizi dünyaya gelmenizi sağladıysa, siz o anne babayı seçtiyseniz hiçbir şey imkansız değil. Her şeyin olabilitesi mümkün ve mevcut. Yani bilinçaltınıza onu işliyoruz. Theta Healing, iyi ki tanıştım. Böyle bir video çekme gereği duydum. Hastalığım vardı, hastalığım bitti. İnsanlarla artık tamamen sevgi, koşulsuz sevgi üzerine diyalog gerçekleştiriyorum. Onlara güzel temennilerde bulunuyorum. Bütünsel enerjide olan hayvanlar, kainat, evrensel enerjiler, bu enerjilerden gerçekten faydalanıyorum çünkü görmüyormuşuz, gözümüzde bir perde var. O evrensel güzelliği görmüyormuşuz. Evet, mücadele ettim. Yani mücadele nedir? Yılmadım. Ne yaşarsam yaşayayım yılmadım. Hayatımda her daim her şeyin güzel olabileceğini, her daim inançla, dediğim gibi danışanlarımın da en çok seans almamın altında yatan sebep de koşulsuz sevgim ve onlara koşulsuz inançla başarabileceğine inanıyorum diyorum. Yani sen evet yapabilirsin. Bu koşulsuz özgüvenle ve bu güvenle gerçekten onlar da başarıyorlar ve onlar mutlu oldukça, aileleri mutlu oldukça ve kendi çocukları ve nesillerindeki and ve yeminler, Blokajlar kalkınca, para blokajları kalkınca, onlar çok çok daha iyi durumlara geldikçe çok mutlu oluyorum. Dediğim gibi hayat dönüştürüyoruz. Bu hayatı dönüştüren de tabii ki de bu gücü Yüce Yaradan'dan alıyoruz biz ama bizde var olan, bizde koşulsuz inançla ve koşulsuz varoluşsal güvenle yapmış olduğumuz bir şey bu. O yüzden beni tercih ettiğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. O kadar kitlem büyüyor ki bunu da gözümle gördükçe o kadar çok mutlu oluyorum ki gerçekten beni sevenler biliyorum ki ben onları çok seviyorum ve Yüce Yaradan çok seviyor. Sonsuz daim olsun. Hayatınızda güzellikler var olsun. Theta Healing'le hayatınızda gerçekten ama gerçekten bunu samimi bir şekilde söylüyorum. Her şey mümkün. Yüce Yaradan size öyle güzellikler sunmuş ki sadece o seansı alın, aldıktan sonra da yaşamınızda neler değiştiğini hızlıca gerçekten görüyorsunuz. Etrafınızdaki insanlar dönüşmeye başlıyor. Siz dönüştüğünüzde etrafınızdaki insanları sanki bir dokunuş, yani bir sihirli değnek var, ona değiyorsunuz. Onların hayatları güzelleştikçe çok mutlu oluyorsunuz. Bunun mutluluğu gerçekten ama gerçekten paha biçilemez. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, mucizelerle kalın. Sonsuz para akışları bugün hanenize dolsun. Unutmayın, mucizeler her daim var. Mucizeler her daim sizinle ve gerçekten öncelik şefkatle, güvenle ve sonsuz ışık olma ümidiyle, sağlıkla ve güzellikle kalmanız dileğiyle.